Günlük koşuşturmalar, yaşamımız içerisindeki sorumluluklarımız, yapmamız gerekenler, her birimizin hayatında birçok konu var. Ve bütün bunlar bizi günün sonunda çok yorgun düşürebiliyor. Ve böyle bir durumda en çok kendimizi anlamaya ihtiyacımızın olduğu bir süreçte ne yapıyoruz? Karşımızdaki insanların bizi de anlamasını istiyoruz. Peki biz karşımızdaki insanların bizi anlayabileceği bir psikolojide miyiz? Daha çok gergin, yorulmuş, kızgın haldeyken kendimize yapmamız gereken en güzel şey en iyi arkadaşımızla bir arada biraz zaman geçirmek. En iyi arkadaşımız kim mi? Kendi içimizdeki biz. Bunun için kendi içimizde içten yaşadığımız yorgunluklarımızı hafifletip sevdiklerimizle vakit geçirebilmek. Bunun için zaman istemek, alan oluşturmak ve seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantraları ile yaşamış olduğumuz hüzünleri, sıkıntıları hafifletmek. Sevgiler.